Evet, üzerimde şu sıralar oldukça e, baskın olan bir duygu var. Olumsuzluk ve korku. E, kitapta böyle bir bölüm buldum. Olumsuzluğu ve korkuyu yenmek. Her şey sahiden bu kadar kötü mü? Bir dahaki sefere kendini acı, kendine acımanın dayanılmaz cazibesine kapıldığınızda şunları hatırlayın. Hayattasınız ve iyisiniz. Birçok insan artık hayatta değil ve hayatını güçlükle devam ettirebilen sağlığı bozuk çok sayıda insan var. Buna rağmen her gün ciddi engelleri olan insanlar, ciddi engelleri olan insanlar büyük başarılara imza atıyorlar. Fazlasıyla var böyle örnek. Evet. Eğer sağlıklıysanız ve bedeninizde bir engel yoksa o zaman olabileceğinizin en iyisini olmamak için gerçekten de hiçbir bahaneniz yok demektir. Fırsatlar sorun kılığında gelirler. Oysa sorunlar aslında nimettir. Çünkü onları çözdükçe insan olarak büyür ve değerli deneyimler kazanırsınız. Öldürmeyen acı güçlendirir şeyi işte. Bu sayede aynı dertlerden muzdarip insanlara derman olabilecek bilgiye ulaşabilirsiniz. Eğer sizin rastladığınız sorun yeterince büyükse ve genelse yarattığı fırsat da o kadar büyük olabilir. Sorun ne kadar büyük, fırsat da o kadar büyük. Yani bize geliştirme şeyi de o kadar büyük oluyor. Sorunlara başka bir açıdan bakmalısınız. Evet, sadece kendi penceremizden değil, başka pencerelerden de bakmak gerek. Kendinize başınıza gelebilecek en kötü şeyin ne olduğunu sorun. Sonra da bunu kabullenin ve sorununuza, sorununuzu geride bırakın. Evet, daha kötülerini, kötüsü de gelebilirdi diye teselli vermekten bahsediyor. Bu hayatta karşınıza çıkabilecek en iyi şeylerden biri meydan okumadır. Zorluklar ve sorunlar size donanımınızı geliştirme şansı verir. Sorunlar varınızı yoğunuzu ortaya koyabilmeniz için, insan olarak sahiden parlamanız için fırsatlardır. Evet, harika olmaz mıydı başlığıyla devam ediyor. Bakalım. Her şey hep yolunda gitse harika olmaz mıydı? İşiniz hep yolunda gitse mesela. Herkes sizin aynı fikirde olsa, istediğiniz her şeyi kolayca elde ede- edebilseniz. Böylesi mükemmel bir hayat olmaz mıydı? Kulağa ne kadar ge- harika gelse de gerçek şu ki, gerçek şu ki, neredeydim ben? Evdeki hesap çarşıya her zaman uymaz, işler hep yolunda gitmez, başkaları genelde farklı düşünür ve sahiden sahip olmaya değer pek çok şeyi elde etmek zordur. Peki bu o kadar kötü bir şey mi? Hiç sanmıyorum. Eğer her şey daima planlandığı gibi gitseydi güzel sürprizler olmazdı.
Evet. Karşılığında verdiğimiz uğraş ne kadar büyükse onu kazandığımızda ulaştığımız haz, mutluluk, huzur da o kadar büyük. Hatta büyük ihtimalle tek düzeliğe saplanıp kalırdık. Hayattaki belki de en büyülü deneyimlerden bazılarını yoldan saptığımızda yaşarız. Devam, devamlı bizim, bizimle hemfikir olan birinden ne öğrenebiliriz ki? Pek fazla şey değil. Farklı düşünceler bilgi dağarcığımızı geliştirmemize yardımcı olur. Dahası bir şeyin esas değeri ona ulaşmak için harcanan çabadır. Kolayca elde edilen şeyler fiyat etiketlerinde ne, ne yazarsa yazsın genelde çok değerli değildir. Asıl önemli olan sizin kattığınız şeydir. En mesut insanlar bir çırpıda her istediklerine kavuşanlar değil, kendilerine sunulan nimetlerden en iyi şekilde faydalanmayı bilenlerdir. Olumlu düşüncenin gücü başlıkla devam ediyor. Öyle işte.